İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nereye geldik biz?
Anıtkabir'e geldik.
Onur buradan sonra nereye gideceğiz?
Buradan sonra Squid Game şeyine git. Squid Game.
Squid Game.
Squid Game kafesi varmış burada. Oraya gideceğiz. Çok merak ediyoruz. Ama önce Anıtkabir'i gezeceğiz.
Hayatımda ilk defa Ankara'ya geldim.
Askerlerin nöbet değişimi var. Gelin izleyelim. Onur'la Devran koşuyor arkadaşlar. Askerlerin nöbet değişimi var.
Sıla mı?
Çok güzel. Çok da kalabalık. Nasıl izliyor arkadaşlar bir bakın.
Bunlar Atatürk'ü koyuyor mu?
Evet onlar Atatürk'ü koruyor. Burada bekliyor nöbetçileri. Bak. Nöbet değişimi yapıyorlar şimdi.
Arkadaşlar videodan ayrılmayın Squid Game'e gideceğiz. Anıtkabir'in içine girdik.
Anıtkabir'in içine girdik.
Atatürk'ün şeyini ya zaman göreceğiz.
Mezarlığını mı?
Evet.
Alt katta o gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Atatürk'ün yattığı mezarlığı da size göstermeye çalışacağım. Ruşat olsun, mekan cennet olsun.
Squid Game kafesine geldik. Orada.
Gördün mü?
Evet.
Hadi gidelim. Heyecanlı mısın?
Hadi gidelim. Evet merak ediyorum.
Gel içeri girelim bakalım.
Kafeymiş.
Yanlış kafeye geldik. Yanlış kafeye geldik ya. Adam diyor ki şeker var diyor isterseniz vereyim size diyor. O kareliler üçgenler var ya.
Alsaydın ya. Şu üçgenli yıldızları
Yerde
Yıldızlı.
falan mı?
ben olsam şekeri
Burası Çinlerin herhalde.
Yanlış yere gelmişiz. Mesela iyisini bulalım hadi.
Evet. E ben de içine geleceğiz sanıyorum. Geldik adı Korele.
Evet adı Korelle geçiyor arkadaşlar. Ankara'da Kızılay'da. O yıldızlı şekerden alalım üçgenli şekerden. Bakalım kırmadan yiyebilecek misiniz?
Ben üçgen. En kolay üçgen. Yaparsa
Tamam kırmadan onu yerseniz şekeri o zaman size hediyem var.
Oğlum sen hiç Kore yemekleri yedin mi? Gelmek için mi geldin?
Kore yemekleri var burada.
Ben burada kimseyi göremiyorum. Bence yine yanlış.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Kore yemekleri denemek ister misin?
Tamam.
Sen ister misin? Sen? Devran bu da yanlış.
Yani.
Geldik.
Ya başka bir tane daha var ona gidelim. Korele'ye gitmeyelim.
Tamam. İyi misin? Yoruldun mu? Yemek yeri nerede?
Yüzüme bir Bir kat daha üst katta.
Tamam, size bir şey göstereceğim Devran Onur bak.
Ha.
Squid Game yerini bulamadık kafeye ama şekerini bulduk.
Alalım mı?
İster misin?
Evet.
Al. Sen de mi alacaksın?
Ya.
Bak kafesini bulamadık en azından şöyle yapalım. Onur. Bak kafesini bulamadık en azından sen bir tane al. Bir tane de sen al.
Yaparsak ödülüm.
Ama içinden şemsiye mi çıkacak, üçgen mi çıkacak bilmiyorum.
O sırada bana üçgen çıkar.
O sizin şansınıza tamam mı?
En kolayı üçgen.
Ama bir de şu var. O şekerleri var ya kırmadan yiyeceksiniz ama. Yapabilecek misiniz?
Oradan bir şey çıkacak onunla yapacağız.
Ben merak ediyorum sana ne çıktığını.
İnşallah daire çıkmaz.
Çok mu acıktın?
Evet.
Evet. Sen çok acıktın mı? Bayağı yoruldu arkadaşlar çocuklar.
Şunları da aldık evde açacağız. Bakalım hangisi çıkacak. Yuvarlak mı çıkacak, üçgen mi yoksa kare mi?
Bence kare kare en kolayı değil mi zaten?
Şemsiye yok.
Yo en kolayı üçgen.
Bence kare kolay.
Yo Arkadaşlar bak şimdi. Bak şimdi bunlar çıkacak. Bunlardan başka bir şey çıkmayacak.
Tamam da hangisi?
Bak.
Bir de şemsiye vardı değil mi?
Ama şemsiye yok işte.
Evet ama onun bir şeyi yok.
Şemsiye çıkmayacak. Şemsiye ve yıldız çıkmayacak.
E ne yapacağız?
Bakacağız.
Sekizdekiler çıkacak.
Hangisi çıkacak?
Baba ben.
Bekle bekle.
Şimdi söyleyebilirsin. Yok. Bu kız sana kafayı taktı bak.
Hmm.
Şimdi konuş.
Babacığım ben yemeğimi bitirdim çünkü cebimi verir misin?
Al bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Ona bakayım bakayım bakayım.
Sence hangi şeker çıkacak?
Benimki o.
Seninki orada. Yukarı çıktı.
Bence üçgen çıkacak.
Aa üçgen çıktı.
Bakayım.
Güzel.
Üçgen çıktı.
Hmm.
Masaya koyma. Üstüne koy.
Bakalım. Eğer üçgeni üçgeni kırarsan kaybedersin. Onu nasıl yapacak?
Bilmiyorum.
Bence kabına koy evde.
Evde deney.
Evde dene. Abin de baksın evde dene.
Aa üçgen çıktı.
Üçgen mi?
Bera da üçgen çıktı.
Şanslısın.
Tadı nasıl?
Tadı nasıl? İkimiz aynı söyledik. Tadı nasıl?
On numara dedi. Isırırsan kırılır üçgen.
Tadı nasıl? Beğendin mi?
Beğendim.
Devran şimdi de nereye yattınız ya? Çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Güzel mi? Alacak mısın?
Bilmem.
O zaman bunu atayım mı oynayacağım?
Oyuncakçı mı? Nerede? Aşağıda mı? Tamam hadi gidelim. Onur bizi hiç beklemiyor. Bak koşa koşa geliyor.
Koş desen koşmaz.
Onur.
Ama demir gibi. Sen bunu aramıyor muydun? Metal.
Tamam.
Bu metal.
İkisini de istiyor. Kutu vardı onu almıyor. Yani bunu alıp diğer mağazadan da alabiliyor muyum?
Beğenmedin mi sen bunu?
Beğendim. Diğer mağazadan.
Diğer mağazada paket halinde var. Onu mu almak istiyorsun?
Hayır.
Tek mi alacaksın?
Bir tane.
Hem bunu alacağım hem de bir tane, iki tane bir tane alacağım. Öyle oluyor mu?
Tekli.
Evet ama onda da şey var.
Öyle olur.
Sonic var bir de şey var. Tails var.
Ne karar verdin şimdi?
Hiçbir şey almadı. Diğer mağazadaki paketi alacakmış.
Almadı mı? Arkadaşlar bayram harçlıklarıyla Devran'la Onur Sonic aldılar. Ama çok gezdik.
Evet.
Bak Devran'ınki şöyle.
Güle güle kullanın. Bakalım.
Bu karakterler yoktu Devran'da. O yüzden onu istedim.
Nine, nine, nine.
Da Onur'un.
Onur'un.
Şu arkada da Shadow var.
Shadow var.
Görünmüyor ama. Al bakalım.
Sonic'i çok seviyorlar.
Kadın görmese kal.
Sonunda oyuncakçıdan kurtulduk. Saatler sonra. Dayı uyumuş. Dayıma bak. Uyandırın dayı. Nasıl uyuyabildi ya burada? Dayı uyumuş ya. Nasıl o?
Babam bak ne bulduk.
Ne bulduk?
Hiç orijinal değil.
Orijinal değil ve çirkin.
Evet şuna bak.
Arkadaşlar biz bir oyuncakçıya daha geldik. Bugün bitecek herhalde.
Kay topu.
Ha, Şimdi bizi kovsunlar buradan da kar topunu görürsün.
Bir de bu var.
Mağazanın sahibi nerede? Bugün ben yoruldum ama onlar yorulmadı. Şimdi de bir park.
Yorgun bir devran.
Akşamüstü.
Suyu dökme.
Bugün çok yoruldun mu Devran?
Evet.
Şurada pazar varmış. Anne pazara gidiyor.
Sen şu suyu al cebine at bakalım. Ben bir pazara gezeyim geleyim.
Devran sen parka gitmiyor musun?
Ya.
Sen parka gel, anne de pazara gidiyor. Olur bunların bir tanesini de arkadaşlar inecek şimdi.
İsteyeceğim. O, o, o daha büyük.
Geldi. Şöyle de bir parka geldik bugün. Biz biraz oturduk. Onlar da parkta oynasın. Patates. Yoruldum. Çocuklarla koştum. Patates bedava mıydı?
Gibi.
Nasıl kaçaydı?
15 kilosu 150. Yani kilosu 1 lira.
Kilosu sekiz buçuk mu? On, on lira.
Nasıl 1 lira ya?
Ay 10 lira işte.
On lira on lira.
Pınar sen karıştırdın.
Kafa gitti kafa gitti. 10 lira. Yoruldum.
Patates mi aldın geldin?
Evet.
Pa- nasıl pazar?
Ucuz ya bizim oraya göre çok ucuz.
Beş lira hala kıvırcık.
Devran patates al gidelim.
Kıvırcık 5 lira.
Taşı en güçlü sensin. Hadi taşı bakalım patatesi. Aferin sana hadi taşı. Dayısı taşısın.
Ve.
Ha şurada şelale var gördünüz mü?
Bakacağız şimdi gelin.
Beni hiç dinlemiyorlar. Spor yapmaya geldiler şimdi. Şelaleyi gördünüz mü?
Hayır. Hayır.
Bak şurada su şelalesi var.
Hayır. Ay, tabii efendim gördüm.
Gördünüz mü? Benimle yarışır mısın? Bir, iki, üç. Koş geliyorum. Biz geldik Onur'la. Devran yeni geliyor. Wow, çok güzel. Bakın.
Elimizi soksak.
Onur. İçine düşersin. Onur. İçine düşersin.
Temiz mi?
Üşürsün bak.
Yoruldum. Halı sahada biraz da top oynayalım olur mu?
Tamam efendim.
Halı sahada top oynayacağız gel. Az önceki size gösterdiğim şelale suyu buraya kadar geliyor.
İçebilir miyiz? O suyu içilir mi?
Bence içilmez. Bir tane mi var? Oynayalım. Burada top. Onur al gel al gel al gel. Onur 2. Hiçbir şey olmadı. Onur 2. Üstün pis olacak. Kalk. Kaleye dayım geçti. Devran'da top. Devran. Hala bir gol atamadılar. Bir gol istiyoruz. Bir gol. Bir gol. Güzel çalım. Aferin çocuklar. Hadi. Yaklaş. Onur 3 oldu penaltı. Penaltı. Penaltı dayı. Atan kazanır. Dayı gol olursa bitiyor oyun. Gol yeme. Asıl. Gol. Kazanan Devran oldu. Onur bu maçı kaybetti. Mı acıyor?
Çok mu acıyor? Düştün mü?
Evet.
Niye dikkat et?
Biraz maç yaptık. Ayağını sakatladı.
Hangi ara yaptın?
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün çok yoruldular.
Gidelim artık. Gerçekten ben bile.
24 saat vlog oldu Ankara bak.
Vallahi oldu yani.
İlk şimdi şekerlerimizi açacağız.
Evet.
Kırmadan.
Evet.
Yapabilecek misiniz?
Evet. Aynı anda üstünden geçici.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer şeker kırılırsa ölersin.
Gerçek mi?
Yok be şaka.
Evde
Onur öyle olmaz. Bak yardım edeyim mi sana? Ne yapmaya çalışıyorsun bu şekilde?
hem şeker yiyorum hem de kırıyorum.
Peki kırılırsa üçgenin?
Kırılmaz. Ben de kırmaya çalışıyorum.
Kıracaksın mı?
Evet.
Ama devranı çok merak ediyorum bakalım. Ama senin üçgenin oldu mu? Bir dön bakalım bana. Dön. Üçgen duruyor.
Elim yapış yapış.
Olsun yıkarsın.
Can.
Ne oldu? Üçgen gitti mi?
Derken kırılmadı.
Üçgen kırıldı mı? Bakabilir miyim lütfen?
Kırılmadı.
Hani göremiyorum. Kırılmadı. Çok şeker var değil mi?
Evet.
Hadi sen elini yıka. Peki sen?
Ben devam edeceğim.
Devam edeceksin.
Yaparsan hediye gelecek bana.
Öyle kimden gelecek?
Sen de.
Evet yaparsan hediye var demiştim. Tamam yapınca bana haber ver.
Bu.
Arkadaşlar yapamazsa da ne diyelim Onur?
Hediye. Küçük bir şey alırsın yani.
Alır mıyım küçük bir şey?
Evet çünkü çok sıkı yaşıyorum.